CapCut dediğim gibi Final Cut'tan <laughs> böyle CapCut Final Cut, bak şu an fark ettim, ismi bile benziyor. CapCut Final Cut'tan birçok şeyi almış olsa da, ödünç almış olsa da bir Premiere esnekliği yok diyebilirim. Ya Premiere'in esnekliği DaVinci'de kısmen var ama diğerlerinde aman aman yok. Ama yine de özellikle birkaç güncelleme sonrası bayağı bir esnettiler arayüzü. Çünkü bu arayüzün esnek olması çok çok önemli benim yorumum. Çünkü kendi tarzın olabilir, kenara almak isteyebilirsin, bunu burada görmek isteyebilirsin ya da bir başka programdan geçtiğin için bir aşinalığın olmuş olabilir ve en önemlisi çift monitör, üç monitör, dört monitör çalışmak isteyebilirsin. O yüzden bu arayüz ne kadar esnek olabilirse bence o programa çok çok şey katar. Peki CapCut bunu nasıl başarmış? Ona bakıyoruz. Şurada görüyor musun? Şurada şöyle bastığımda Default layout diyor. Layout diyebiliriz şu arayüz, hani Türkçesi arayüz güzel bir isim. Türkçesini seviyorum. Bastığımızda default, hani ilk hali bu diyor. Normal arayüz. Ben zaten hemen hemen hep bunu da kullanıyorum ama dedin ki Media first. Benim için öncelik hani yüklediğim dosyaların olduğu şey dersen bunu biraz daha öne getirdi, gördün mü? Şöyle onu ayrıca taşıyabiliyorum, tıklayabiliyorum. Hatta birkaç medya atayım içeri de siz şey yapmayın. Anlamıyoruz demeyin. Medyalarımızın olduğu yer burası. Sonra dedim ki yok kardeşim ben bunu fazla sevmedim ya da tamam medya ile işim bitti. Şöyle player first, ben daha çok izlemeye odaklanacağım. O önemli benim için falan dersen de bu şekilde bunu öne çıkarıyor. Durduralım. Sonra dedin ki yok bu da olmasın, ne olsun? Adjustment first. Hani ben daha çok işte videoya bir şeyler attım. Şuradan şöyle adjustment ekledim vesaire. Hemen adjustment'ımızı da ekleyelim. İşte adjustment'ımızla böyle renk ayarı falan yapacağım dedin kendi çapında. Şöyle hatta renk ayarını böyle bozalım, bir şeyler yapalım. Çok büyük yapayım da farkı görün. Kıpkırmızı, masmavi olsun, hatta mavi daha belirgin. Şöyle adjustment'la ilgili ben ilgili ben bir şeyler yapacağım falan dediğinde bunu öne çıkarıyor. Sonra bak kayboluyor şu an, fark ettin mi? Şöyle getirdiğimde üç noktaya getirdiğimde geri geliyor. Restore diyebilirsin. Döndürdü. Eski haline getirdi. Sonra timeline first. Ben şuraya odaklanacağım dediğimde timeline'ımı biraz daha ön plana çıkardı. Timeline'ımı alıp bak şeyler arkada sağa sola götürebilirim. Ama bana sorarsan şu sunduğu şeylerin hiçbiri <laughs> çok mantıklı gelmedi bana. Default da zaten şeyi güzel vermiş. Ben alıp bir şekilde bana sorarsan yani Şey yani Premiere gibi al bunu, adam onu sürüklesin şöyle, ne bileyim işte kontrole basıp şöyle götürsün etsin. Ya onu versen ne olur? Yok illa işte şunu taşımam için timeline first yapacağım, alacağım bunu belki şuraya koyacağım, buraya koyacağım gibi gibi şeyler sunuyor. Bana aman aman çok çok kullanışlı gelmedi. O yüzden ben sürekli bu default kısmına gelip onu kullanacağım diyebilirim. Arayüz özelliği diğer programlara nazaran, hani diğerden kastım da DaVinci ve Premiere diyeyim. Hani arayüz anlamında benim en çok takdir ettiğim program o ikisi. O ikisinin esnekliği yok. Final Cut son dönemde biraz esnetli gibi ama yine bir Premiere DaVinci kadar esnek değil. E, CapCut da dediğimiz gibi yani Final Cut'a örnek aldığı için <laughs> o kadar esnek bir alan sunmuyor ama yine ilk halinden, ilk halini hatırlıyorum çünkü o Çince versiyonunda falan hiçbir şey yapamıyorduk. Kardeşim ben sana bunu verdim, burada işini bitir, kapat programı, çık git diyordu resmen. Şu an biraz daha temiz ve düzgün olmuş. Bunlar zamanla gelişecek. Belki işte Premiere'de eklediğimiz gibi kendimizin özel, işte Göksel'in kendi layout'u gibi şeyler ekleyebileceğiz ya da belki başkasının bir arayüzünü alıp kullanabileceğiz ama şimdilik o yok, bilginiz olsun. Ben de dediğim gibi bu default'u öneriyorum. Orada çünkü her şey belli. Şöyle şöyle koymuş. Çok çok güzel kullanabiliyorsun. Aman aman bir özelliği yok. Hani dersen ki bunda işte çift monitör falan yapabilir miyiz, edebilir miyiz diye. Ben çift monitör de denemedim ama şöyle bir media first yapıp şunu şöyle alsam alabiliyor muyum ya? Vermiyor. Mesela bunu alıp yana götüremiyorum. Belki tek monitör olduğu içindir. Yani böyle bir olay, işte player first dediğimde bunu alıp mesela player'ı şuraya bile taşıyamıyorum. Sadece öncelik yaptığı şu üste koyması. Yani diğerlerinden ayırması. O yüzden çok çok böyle aman aman bir farklılık yaratmadı bende. Bu şuradaki sunduğu kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş tane ama aslında hepsi <laughs> default layout'a benzer olan bir arayüz. Sadece şuradan bu arada. Yani şu esnekliğimiz var sadece bu arada. Şunu da söyleyeyim de. Şu tam buraya geldiğimizde ya da şu tam aralara geldiğimizde bu şekilde de bir oynama yapabiliyoruz. Yani bu da önemli bir özellik. Ama şunu da itiraf edeyim. Yani bir program için özellikle hani oturdum ben kurgumu yapacağım diyen biri için şu arayüz hiç karmaşık değil ve tertemiz bir arayüz. Bunu çok rahat diyebilirim. Bu videoyla da artık arayüz kısmını bitirmiş olayım. Şimdi diğer videoya geçelim.